Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer beni yüz bin aboneden önce takip ettiyseniz ya da yüz bin aboneden sonra takip ettiğiniz halde eski videolarıma şöyle bir göz attıysanız arka planımı tanıyor olmalısınız ve benim şu an Stary Oskol'da anneannemin evinde, yani Rusya'da olduğumu da anlamış olmalısınız. Yani her halükarda en azından şu an öğrendiniz. Ve eğer birkaç videomu izlediyseniz, yani son birkaç videomu, apar topar Rusya'ya gelmek zorunda kaldığımı ve bayağıdır, yani bir dört beş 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 gündür. beş gündür de vize işlemleriyle resmen cebelleştiğimi biliyor olmalısınız. Aa, sonuç olarak sonucundan biraz sonra bahsedeceğim çünkü zaten soruların yüzde doksanı oydu <laughs> gerçekten. Aa, bir şey söylemek istiyordum. Yaklaşık bir buçuk saat sonra tekrar Moskova'ya gitmek üzere yola çıkacağız ve eğer bir buçuk saat içerisinde bu videoyu çekip, montajlayıp, yükleyip, aynı zamanda hazırlanıp çıkmayı başarabilirsem siz bu videoyu bugün izlersiniz. Eğer ki muhtemelen bunu başaramazsam bu videoyu muhtemelen de yarın izlemiş olursunuz. Ve bu arada Moskova'ya yola çıkıyoruz dediğim mesafe de yedi yüz kilometre. Yani bunun da altını <laughs> çizmek istiyorum. Fakat cumartesi pazar vize daire ne denir? Ne, vize, vize merkezi. Vize merkezi zaten çalışmadığı için hani Moskova'da yapacak bir şeyim yoktu. Ve sorularınıza geçmek istiyorum. Polina, vize işinde ne yaptın? Tekrar kısa bir ön bilgi. Son anda, yani resmen pazartesi vlogumda zaten görmüş olmalısınız. Rusya'ya gitmem gerektiğine karar verdim. Karar vermedim. <laughs> Bu aslında yani bir anda bu şekilde bir şey oldu. Ve şöyle bir şey var ki ben evet hani Rusçam var fakat hani Rusya'da doğru düzgün yaşamadım ve hiçbir zaman bürokrasi ve bütün evrak işleriyle asla tek başıma uğraşmadım. Ve bir anda bunların içine düştüm ve bu beni tabii ki de çok zorladı. Bayağı bir stresli bir beş gün geçirdim diyebilirim. Çünkü hani tamamen her şeyle tek başıma uğraşmak zorunda kaldım. Telefonum yoktu, yardım alabileceğim kimse yoktu. Bu nedenle yani dilekçe yazarken falan bayağı bir <laughs> bayağı bir zor anlar yaşadım. Fakat üstesinden geldim. Yani en azından elimden geleni gerçekten yaptım. Vizeye gelince, vize konusunda şöyle bir şey oldu. Ben vizeye çarşamba başvurdum. Ve pazartesi biliyorsunuz Türkiye'ye dönmem gerektiği için hani en geç cuma günü o pasaportun vize merkezine geri dönmüş olması gerekiyordu. Sizin desteğiniz ve bence dualarınız sayesinde gerçekten mucizevi bir şekilde cuma günü pasaportum evraklarımla beraber vize merkezine geri döndü. Ve ben bunu buradayken artık hani cuma akşamı artık buradaydım. Bunu cuma akşamı internet üzerinden gördüm. İnanılmaz mutlu oldum tabii ki de. Fakat şöyle bir durum var ki aradığım halde tabii ki de telefondan vizeyi alıp alamadığımın bilgisini bana veremiyorlar. Yani incelenip döndü evraklar.
Umuyorum ki tabii ki de red değil. Yani red olması için aslında hiçbir neden yok. Yani sonuçta turistik kısa bir vize alacağım alt tarafı. Ama yani tabii ki de hiç de belli olmaz. Bunu ancak yarın Moskova'da evraklarımı geri teslim aldığımda öğrenmiş olacağım. Bavulumla beraber ilk başta vize merkezine, vize merkezinden de direkt havalimanına gitmek zorunda kalacağım. Yani sabrım ve e, sinir sistemim buna yeterse vlog çekmeyi planlıyorum. Ama eğer yetmezse de ki bavul, çanta, soğuk, vize merkezi ve stres ve uçağa yetişme kaygısı bir arada yani toplandığını varsayarsak, yani eğer vlog çekemezsem de beni affedin. Biraz biraz tükendim şu bir haftada. Yani tabii ki de biliyorum yani hayattaki en büyük dert bu değil ama insanın ister istemez başına bu tarz zorluklar gelince hem de durduk yere, yani bu ister istemez bir şekilde stresle besleniyor ve bunu da siz zaten anlıyorsunuz. Ve inanılmaz bir şekilde bana destek veriyorsunuz. Annem arıyor Türkiye'den, diyor ki Polina diyor yüz altmış bin kişi sana destek oluyor. Yani yüz altmış bin yorum yok orada tabii ki de ama hani bin yorum var belki ve bin yorumun da belki dokuz yüz doksan dokuzu bana destek verir yönde, bana moral verir yönde. Bunun için bence ne kadar teşekkür etsem az ama yine de çok teşekkür ederim. Ve artık diğer sorulara geçmek istiyorum çünkü her sorunun cevabı bu kadar sürerse bu video bitmez. Her sabah kalktığında YouTuber olduğun ve böyle hayran kitlen olduğu için şükrediyor musun? Birincisi buna hayran kitlesi demek istemiyorum çünkü Çünkü bilmiyorum yani biz sizinle bir şeyler paylaşıyoruz. Hayran dediğin şey uzakta ve sizin tanımadığınız insanlar. Fakat ben sokağa her çıktığımda birilerinizle tanışıyorum. Bir şekilde bir iletişim kuruyoruz. Yani ama ister on saniye fotoğraf çekiniyoruz ve sarılıyoruz. Geçenlerde on dakika bir kızla sohbet ettim. Yani bir şekilde bir şeyler paylaşıyoruz ve tabii ki de beni destekleyen yüz altmış bin kişi olduğu için çok mutluyum ve tabii ki de bunun için şükrediyorum. on altı on yedi yaşında hayata nasıl bakıyordun? İlgilendiğin şeyler neydi ya da ne olmasını isterdin? Şu an on altı on yedi yaş demek bundan üç dört yıl öncesi demek. Aslında hani çok çok uzun bir süre geçmedi üstünden ama bir şeylerin değişmesine yer verecek kadar da uzun bir zaman oldu. Ve bakıyorum aslında hayalini kurduğum yerdeyim. Hayalini kurduğum şeyi yapıyorum. Hani hayalini kurduğum ve gerçekten amaçladığım şeyle ilgileniyorum. Bu nedenle belki banal ya da klişe ama yani hayaller gerçekten gerçek olabiliyor ve tabii ki de hayalimin zirve yani top noktası bu değil. Yani şu anki halim değil. Fakat bunun için daha fazla çaba sarf ediyorum ve yani şu an mesela yirmi yaşındayım ve hala hayal kurup o hayalimin peşinden gidecek çok zamanım var. Kararlarını çabuk mu alırsın yoksa uzun bir süre mi geçer?
Aslına bakarsanız yani böyle uzun vadeli ya da aklıma gelen e, atasözünün kibar bir karşılığını bulmaya çalışıyorum. Hani yumurta eğer çok yakınsa <laughs> apar topar bir şekilde karar vermek zorunda kalıyorum. Mesela Rusya olayında gibi. Ama onun dışında eğer e, henüz vaktim varsa dünyanın en zor karar veren insanı olabilirim. Ama dediğim gibi hani artık yapabileceğim hiçbir şey yoksa ve hani ya şu an karar vermem gerekiyor ya da bir şekilde bir fırsatı kaçırma raddesine geliyorsam saniyelik bir şekilde karar veriyorum. O da mesela Rusya'ya gelmek olduğu gibi. Çünkü mesela Rusya'ya gelmesem bütün planlarım, bütün hayallerim Gizem'le bir aydır yani ya da yok bir ay yani iki üç haftadır hayalini kurduğumuz o tatili ve üzerine yani biriktirmiş olduğum paranın neredeyse <laughs> tamamını çöpe atmış olacaktım ve risk alıp Rusya'ya geldim. Yani Rusya'da da vize alamama şansım vardı. Yani neden olmasın? Çünkü sonuçta Türkiye'ye dönmem gerekecekti ve belki henüz buna vakit kalmadan vizeyi alamadan dönecektim. Ee, bu sanırım sorunun cevabı oldu. Her ay bir defa on beş dakikalığına geçmişe mi dönmek isterdin yoksa geleceğe mi gitmeyi? Kesinlikle yani yüzde bin beş yüz geçmişe dönmek isterdim. Kendini çaresiz bir panda gibi hissettiğin oldu mu? Arkadaşlar yani son üç videomu izlediyseniz bence <laughs> son üç videomun tamamında kendimi gerçekten tam olarak çaresiz bir panda gibi hissediyordum. Erkek arkadaşında en çok aradığın özellik? Yani yirmi yaşıma kadar bu konuda inanılmaz bir tecrübeye sahip oldum diyemem tabii ki de. Fakat ıı, az buçuk bir şeyler öğrendiysem en önemli şey gerçekten yanındaki, yanınızdaki insana güvenebiliyor olmanız. Hani seni en çok olgunlaştırdığına inandığın şey nedir? Beni en çok olgunlaştıran aslında e, bu tarz yani tek başıma yapmam gereken, hani düşe kalka yaptığım ve düşe kalka hallettiğim sorunlarım. Yani bir şekilde eğer kendim bir şeyleri mahvediyorsam ki şekil sütun bir vize. Ee, yani acele ettim, bilet aldım, cart curt derken ikametgahımın süresini unuttum. Ve bunu annem babam ne yaparsan yap dediler. Yani tabii ki de bunu tam olarak böyle söylemediler ama hani buna geldi. Senin sorunun ve bir şekilde hallet. Madem yaptın, madem kaçırdın, biz sana kaç kez ikametgahını takip etmeni söyledik. Söylediler. Etmedim. Ve böyle bir sorun yaşandı. Bunu bir şekilde tek başıma halletmek zorunda kaldım ve bence yani o vizeyi alamamış olsam bile bu bir hafta bana o kadar çok şey kattı ki yani gerçekten hani videolarda görmediğinizde çok şey var ve hani bu bir hafta bana inanılmaz bir olgunluk kattı bence. Yani öyle umuyorum en azından, <laughs> en azından hatalarımdan ders çıkaracağımı umuyorum. Neden sevgilin yok?
Güzel, <laughs> ben, ben de merak ediyorum. Tamam, şaka bir yana aslında cevap çok basit. Yani demek ki henüz bir şeyleri aynı şekilde paylaşabileceğim, aynı duyguları, aynı fikirleri paylaşabileceğim ya da aynı fikirleri paylaşmıyorsam bile bunu bir şekilde tolere edebileceğim biri karşıma çıkmadı. Çok banal mi oldu bilmiyorum ama gerçekten öyle yani. Hayatının arka planında hangi şarkı çalıyor? <laughs> Bittim, gözün aydın. Eğlendim şu an. Birisi sana nerelisin diye sorduğunda ne diyorsun? Yani kesinlikle yarı yarıya Türk ve Rus olduğumu söylüyorum ki gerçekten de öyle hissediyorum. Yani iki kültürlü bir ailede büyüdüğüm için hani her iki tarafında bir şekilde bir şekilde davranışlarını, bir şekilde kültürünü taşıdığıma inanıyorum. Yani evet, bu kadar. Daha önce hiç motosiklet kullandım mı? Hayır, kullanmadım, kullanmam. Yani büyük konuşmayayım ama motosiklet sevmiyorum. Gerçi şöyle diyordum. Hiçbir zaman motosiklete binmem diyordum. Bindim ama kullanmam. Muhtemelen bir daha da binmem. Yurtta kalıyorsun ya, yemek işlerini nasıl yapıyorsun? Yurtta yemek bence en çok sıkıntı yaşadığım şey. Çünkü yurt yemeklerini çok fazla sevmiyorum. Ee, fakat bu nedenle de hep dışarıdan beslenmek zorunda kalıyorum. Ve dışarıdan beslenmek hani hem maddi açıdan hem de e, sağlık açısından çok iyi yerlere getirmiyor. Zaten şu plansız seyahatlerim de sağ olsun ay sonuna doğru duvarları <laughs> kemireceğim gibi görünüyor. Uçak yolculukları sırasında yaşadığın en ilginç olay. Ya bence geçen hafta havalimanına iki buçuk saat önce gelip uçağı kaçırmış olmam oldukça ilginçti. Son soru olsun çünkü video artık on üç dakikayı geçti. Hayatta en çok neyi kaybetmekten korkarsın? Muhtemelen benliğimi, çünkü belli inançlarım, belli doğrularım var kendime göre ve hayatta ne yaşarsam yaşayayım yani bu doğrulardan sapmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani tabii ki de hepimiz hata yapıyoruz fakat hani bir şekilde inandığım şeyin peşinden gitmeye çalışıyorum ve bir gün olur da bu benliğimi kaybedersem buna çok üzülürüm. Yani muhtemelen en çok kork yani kaybetmeyi en çok korktuğum şey kendi benliğim. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz, merak ettiğiniz sorularınız, yorumlarınız, her şey için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve öpüyorum. <laughs>